Arces Dtm kanalından herkese merhaba. Bugün Sinbo SCO-5043 fonksiyonlu pişirici modelinin kutu açılımını ve detaylı özelliklerini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce bu model hakkında bilgi almak için açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak 1 litre kapasitelik geniş iç hacmiyle birçok yiyeceklerin pişiriminde daha fazla sunum yapabilmenize yardımcı olmaktadır. Model çok fonksiyonlu bir pişirici olduğu için temperli cam kullanılarak pişirilen yemeklerin ısısını kaybetmemesine ve daha hijyenik bir kullanıma neden olmaktadır. Modelde çorba, pilav, makarna, sebze pişirme, yumurta haşlama gibi birçok yiyecekleri pişirebildiğinden oldukça ideal bir ürün olarak karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca modelin buharda pişirme tepsisi sayesinde de daha lezzetli pişirimleri sağlayarak keyifli bir kullanım sunmaktadır.
Modelde aşırı ısınma ve susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi sayesinde daha güvenli bir kullanım da sağlamaktadır. Son olarak modelin geniş ağzı sayesinde kolay temizlenebilir olması, paslanmaz çelik gizli rezistansı ve ışıklı açma kapama düğmesi sayesinde bu model daha tercih edilebilir olmaktadır. Daha fazla bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız.